İsmail Saymaz, on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki, Halk T V nokta com nokta tr. Ukrayna, Türkiye'den silah almak için SADAT'a başvurmuş. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçen cuma günü baskın yaparak kapısında basın açıklaması gerçekleştirdiği günden beri SADAT'ın adı gündemden düşmüyor. SADAT, AK Parti'nin gizli ordusu mu? Gerekirse gayri nizami harbe başvuracak paramiliter bir çete mi? Suriye ve Libya'da radikalleri eğiten terör örgütü mü? Yoksa Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilmiş İslamcı subayların kurduğu, benzerleri Amerika ve Rusya'da da bulunan bir savunma sanayi şirketi mi? Dün bu soruları sormak için SADAT'ın İstanbul Beylikdüzü'ndeki genel merkezine gittim ve Yönetim Kurulu Başkanı Melih Tanrıverdi ile görüştüm. Kuruluş amacınız İslam ülkelerinde resmi güçlere eğitim değil mi? Evet, danışmanlık, eğitim ve donatım hizmetleri. Tedhiş, bombalama, gayri nizami harp ve diğer eğitimleri yabancı ülkelerde veriyorsunuz, öyle mi? Türkiye'de verebilmemiz mümkün değil. Türkiye'deki mevzuat yabancı silahlı kuvvetleri getirip eğitmemize izin vermiyor. Türkiye'de kamp kurmayı ve eğitim vermeyi denemişsiniz. Milli Savunma Bakanlığı'ndan talep ettik. Neden? Biz pazarlamaya ilk başladığımızda Malezya Emniyetinden talep geldi. Dediler ki nerede yapılacak? Tabii ki Malezya'da. Bizim eğitim verebileceğimiz yerimiz yok dedik. Biz bu eğitimleri İngiltere'de alıyoruz. Özel şirketler var. Aynı şartlarda olursa sizden alırız dediler. Biz de istedik. Neden yer vermediler? Mevzuat müsait değil. Değişiklik önerdik. Savunma Sanayi Güvenliği Kanunu silah ve mühimmat alım satımını düzenlemiş. Ancak yarın savunma sanayi, güvenlik stratejik danışmanlık ve özel askeri eğitim şirketi olur diye düşünmemiş. Kampınız olmadı mı? Hiç olmadı. Gayrimüslim ülkelerde askeri eğitim verdiniz mi? Tercih etmedik. Oralara pazarlama faaliyeti yürütmüyoruz. Kaç ülkede faaliyetiniz var? Şu ana kadar yirmi yirmi beş ülkeye proje ürettik. Bugün proje yürüttüğünüz ülke var mı? Silahlı kuvvetlerine hizmet sunduğumuz ülkeler var. O ülkelerin ordularına yönelik mi? Hepsi. Polislere ikmal hizmeti verdiğimiz oldu. Donatım malzemesi, mesela Robocop kıyafeti. Eğitimin içeriği ne? Temel özel kuvvet eğitimi, su altı, su üstü, kara ve hava eğitimleri. İslam ülkelerinden bazıları diktatörlükle, krallıkla ve radikal görüşlü başkanlar tarafından yönetiliyor. Bazıları Türkiye'ye hasım, milli güvenliği tehdit edebilirler. Ülke tercihi yaparken yalnızca şirket çıkarına bakarak evet demeniz ne kadar doğru? Bakın, hizmet vermeyi kabul ettiğimiz ülkelerle ilgili talep geldiğinde Milli Savunma Bakanlığı'na, Dışişleri'ne, MİT'e ve Cumhurbaşkanlığı'na uygun mu diye yazıyoruz. Ne yanıt geldi? Sadece bir ülke için olmaz denildi. Kabul etmeyecekleri bir şey yapmıyoruz. Şu an Ukrayna'nın talebi var. Biz sorduk. Ukrayna ne talep etti? Türkiye'den satın almayı istediği ürünler var. Silah? Silah tabii. Yetki belgesi gönderdiler. Sizin üzerinizden almak istiyoruz. Görüşmeleri ilerletemiyoruz dediler. Ne olduğunu anlamak için yazılı başvurduk.
Milli Savunma Bakanlığı'na mı? Pazartesi randevu talep ettik. Cuma Kılıçdaroğlu buradaydı. Yanıt geldi mi? Gelmedi. Ukrayna adına size kim başvurdu? Savunma Sanayi Başkanı. Ne zaman? Son birkaç hafta içinde. Rusya istedi mi? Yok, Rusya ile hasımız. Gittiğimiz ülkelerde Rusya'da pazar kapmaya çalışıyor. Biz çekişiyoruz. Ben kaparsam ülkeyi Türkiye'ye bağladım demektir. İslam ülkelerine hizmet verdiğinizi söylediniz. Ukrayna'ya niye veriyorsunuz? Yani talep geldi. Eğer üretebileceksem çözüm üretmek isterim. Demek ki gayrimüslimlere de veriyormuşsunuz. Eğitim vermiyoruz. Eğitim haram da silah helal mi? Ukrayna'yı Müslüman mı saydınız? Ukrayna'yı mazlum görüyoruz. Ukrayna Türkiye ile yakın. Bayraktarlarla samimiyken çözemedikleri sorunu neden sizin üzerinizden çözmeye çalışıyorlar? Bilemiyorum. Hükümette iç içe gördükleri için mi? Olabilir. Direniş örgütlerine ya da defakto devletlere eğitim ve silah veriyor musunuz? Hayır. Çatışma bölgelerinde rol aldınız mı? Almadık. Birleşmiş Milletler raporunda Libya'da Sadat'ın faaliyetlerinden söz ediliyor. Evet geçti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi özel şirkete yazı yazar mı ya? Ne yazdı size? Sizinle ilgili haberler çıkıyor. Libya'da ne yapıyorsunuz diye yazdı. Ne yanıt verdiniz? Libya'da iki bin on üçte geliştirdiğimiz projelerin olduğunu ancak bunların Libya'da askeri ambargoyu delmediğini, çalışmaların Libya'nın karışmasıyla rafa kaldırıldığını yazdık. beş yüz sayfalık raporda bizden bir paragraf bahsedildi. SADAT hakkında çok ciddi iddialar bulunmaktadır. Şirket reddediyorsa da diye. Suriyelilerin Libya'ya taşınmasında rolünüz var mı? Yok öyle bir şey. Paramiliter kuruluş değiliz. Yemen'de bulundunuz mu? Yemen'le ilgili projeler geliştirdik. Gittik geldik. Yemen projelerimizi kabullenseydi bu hale düşmeyecekti. T S K ikili anlaşmalarla bu hizmeti verebilir. Neden o boşluğu dolduruyorsunuz? altmış ülkeden bahsediyoruz. Devlet ikili anlaşmalarla üçer beşer öğrenci alıyor. Kapasitesi sınırlı. Özel kuvvetler eğitimlerini belli bir dönem açıyor. Hizmete aç olan o kadar ülke var ki, bizim gibi on şirket olsa yıllarca yapsak bitmeyecek. Türkiye'nin savunma sanayi ürünlerini mi dışarıya satıyorsunuz yoksa ithal mi ediyorsunuz? Türkiye'nin ürünlerini satmayı önceliyoruz ama mesela Afrika'da Ruslar çok etkin. NATO değil, Varşova sınıfı ürünler var. Türkiye'de bunlar üretilmiyor. Onları mecburen Türkiye Cumhuriyetler üzerinden. Bu ürünlerin satışını gerçekleştiriyorsunuz. Evet olabilir. Mümkün olan bu. Yaptık mı? Yapmadık ama şimdiye kadar. Ne sattınız? Silah, mühimmat, ekipman. Uçak, tank, zırhlı? Hayır canım, o kadar büyük işler bize kalmıyor. Satış yaptığınız taraf devlet değil mi? Özel kuvvetlere satıyoruz. Kardeş kuruluşunuz olan Adaleti Savunanlar Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin İslam Konfederasyonu Anayasası bir devlet tasarımını andırıyor.
ASAM, mevzuat taslağı oluşturma jimnastiği yapan bir think tank. Farklı yapılara sahip ülkeler aynı potada nasıl birleştirilebilir, bunun antrenmanını yapıyor. Devletin adı Asrika, biçimi Konfederal Cumhuriyet. Oysa çatı kuruluşların ne adı devlet olur ne de onlar kendilerini cumhuriyet olarak tanımlar. Bunu kurmak için Türkiye'nin anayasal yapısını değiştirmek gerekir. Bu bir fikir jimnastiği. Mesela Amerika dediğimiz zaman o bir devlet ama birçok devletten oluşuyor. İlla ki A B, Amerika, Rusya gibi olsun demiyoruz. Akademisyenler çalışsın, tartışılsın, değerlendirilsin. Başlangıç metninde şöyle diyor. Bu anayasa, Kur'an ve Peygamber Efendimizin ümmet anlayışı doğrultusunda İslam ülkelerini bir çatı altında toplamayı amaçlamaktadır. Türkiye bu metne imza atarsa anayasal düzeninden vazgeçer. Öyle bir amacımız ve çalışmamız yok. Türkiye'nin üniter yapısı, laiklik esasları, demokratik durumu değişsin. Böyle bir hedefimiz yok. Laiklik değişsin demiyor musunuz? Hayır demiyoruz. İslam ülkeleri çatışmalı coğrafyalar. Alacağınız pozisyon, misal Suriye'de silahlı muhalifleri, Mısır'da Müslüman kardeşleri destekliyor olmanız, bana göre Türkiye'nin çıkarına zarar verir. Bu milli güvenlik riski oluşturuyor. Biz Türkiye'nin önünü açacak projeler geliştiriyoruz. Bir dönem Türkiye terörden boğuluyordu. Bizim ürettiğimiz projelerle Türkiye istikrara kavuştu. Hangi projelerle? Aster ve Assam'ın çalışmalarıyla terörle mücadele konsepti değişti iki bin on altıdan sonra. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin beş bin yıllık geçmişi var. on yıllık dernek beş bin yıllık orduya çeki düzen mi verdi? Gerçekten T S K'ya biçim verdiğinizi mi düşünüyorsunuz? Biz vermedik. Kararlarımız hayat buldu ve terör çözüldü diyorsunuz. Yani evet, Aster iki binden beri çalışıyor. Hükümet iki bin on altıdan itibaren dedi ki, tespitleriniz çok isabetli. Tespitlerinize göre düzenlemeler yapılırsa, bu yolla terörü durdurduğunuzu mu söylüyorsunuz? Niye iki bin on altıdan sonra birdenbire Cumhurbaşkanı AdnanTanrıverdi Paşa'yı başdanışmanlığa atadı? Hangi tavsiyeleriniz etkili oldu? Genelkurmay'ın Milli Savunma Bakanlığı'na, jandarmanın iç işlerine bağlanması. Bu sadece Aster'in değil, çok farklı kesimlerin de görüşüydü. O zaman onların dillendirdiği şeylere tercüman olmuşuz. İsmail Saymaz.